Bir dönem kadrosunda bulundurduğu Türk oyuncuların yoğunluğundan dolayı Türk gücü olarak nitelediğimiz temsilcimiz Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda eşleştiği Lille takımını inceleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Lille'in tarihsel sürecine, geçen sezonki performansına, kadrosuna ve oyun planına birlikte bakış atıyor olacağız. Kanalımıza abone olmayanlar bir saniyelerini ayırarak aşağıdaki abone ol tuşuna ücretsiz bir şekilde tıkladıysa videomuza geçiş yapalım. 1902'de kurulmuş olan Olympique Lillois ve 1901'de kurulmuş olan Vive futbol takımlarının birleşmesiyle Fransa'nın kuzeyindeki Nord-Pas-de-Calais bölgesinin Belçika sınırındaki en büyük şehri olan Lille şehrinde 1944 yılında kurulan kulüp iç saha maçlarını Stade Pierre Mauroy'da oynuyor. 50.186 kapasiteli açılır kapanır çatı alanı özelliğiyle birlikte Fransa'nın 4. büyük futbol stadyumu olarak öne çıkıyor. Dünya futboluna bahşettiği oyuncular sayesinde futbolcu madeni olarak nitelendirebileceğimiz Lille geçmiş dönemlerde Eden Hazard, Mathieu Debuchy, Yohan Cabaye, Lucas Digne, Benjamin Pavard, Divock Origi, Martin Terrier, Mike Maignan gibi isimleri dünyanın önemli kulüplerine göndererek kasasını parayla dolduruyor. Bu durum kulübün gelecekte parlaması muhtemel oyuncular için de önemli bir durak olarak tercih edilmesiyle birlikte kazan kazan politikasını çok verimli bir şekilde sürdürmesine ortam hazırlıyor. Sadece transfer başarılarından söz etmek Lille için yeterli olmaz. Zira hem ulusal hem de uluslararası önemli başarılara imza atan kulüp ilk ulusal başarılarını 45-46 sezonunda kulübün efsane teknik direktörlerinden George Perry liderliğinde hem Lig 1 hem de Fransa Kupası'nı kazanarak adından söz ettirdi. Bu süre zarfında en parlak zamanlarını 2. Dünya Savaşı'nın ardından yaşayan ekip geçen 10 yılda sezon içinde hemen hemen ya ligi ya da kupayı alma başarısını gösteriyordu. Kulüp o dönemlerde öyle başarılıydı ki Fransız futbolunda La Machine de Guerre yani savaş makinesi olarak anılıyordu. 1955-56 sezonuna kadar bu 10 yıl içinde 2 lig şampiyonluğunun yanı sıra 5 de Fransa Kupası kazanan ekip 1955-56 sezonundan itibaren bir alt lig olan Lig 2'ye düştü ve uzun yıllar Lig 1 Lig 2 arası mekik dokumaya başladı. 40 yıl boyunca inişli çıkışlı performanslarıyla birlikte bu sürede 3 kez Lig 2 şampiyonluğu elde etti. 99-2000 sezondan itibaren Lig 1'e yükselen Lille, tarihindeki ikinci dublesini Rudi Garcia önderliğinde 2010-2011 sezonunda elde etmişti. O sezon kadrolarında Galatasaraylı Chedjou, Fenerbahçeli Musa Sow, Trabzonsporlu Gervinho, Eden Hazard, Cabaye, Debuchy gibi tanıdık isimler de bulunuyordu. Ardından geçen 10 sezonda herhangi bir kupa kazanamayan Lille 20-21 sezonunda işte Türk gücü dememizin nedenini gösterdi. Kadrosunda o sezon Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı, Zeki Çelik pek forma şansı bulamasa da Mustafa Kapı'ya karşılık kadrosunda Messi, Mbappe, Neymar gibi oyuncuları barındırdığı dönemde uzay kadrosu olarak anılan Paris Saint-Germain'in önünde sezonu tamamlayarak bir kez daha şampiyonluk tattı ve bunun yanında yine o sezon Paris Saint-Germain karşısında tarihinde ilk kez Süper Kupa başarısı elde etti.
Lille'in Avrupa kültürü Lig 1'deki kalıcılığını elde etmesinden itibaren oluştu diyebiliriz. Avrupa sahnesine ilk çıkışını Vahit Halilhodzic önderliğinde 2001-2002 sezonunda Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda İtalyan ekibi Parma'yı eleyerek yaptı. Elemeleri geçtikten sonra grup aşamasında Olympiakos, Deportivo ve Manchester United ile eşleşti. Grubunu Olympiakos'un önünde 3. tamamladıktan sonra yoluna UEFA Kupası'nda devam ederken bir sonraki turda rakibi Fiorentina olmuştu. İtalyan ekibini elemeyi başardıktan sonra bir sonraki rakibi Alman devi Dortmund oldu. Kendi evinde 1-1, deplasmanda 0-0'lık sonuçlarla elendi ve ilk Avrupa macerası böylelikle son buldu. 2003-2004 sezonunda bir dönem oynanan UEFA Intertoto turnuvasında finalde Portekiz ekibi Leiria ekibini yenerek ilk Avrupa başarısını elde etti. 2004-2005 sezonunda yoluna bu kez de Avrupa Ligi'nde devam eden Lille grubunu bir lider bitirip son 16 turuna kadar ilerledi. Son 16 turunda rakibi bir başka Fransız ekibi Auxerre oldu. Bu turda rakibine boyun eğen Lille turnuvaya veda etti. 2005-2006 sezonunda yeniden Kupa 1'de boy gösteren ekip grup aşamasında Villarreal, Manchester United ve Benfica ile eşleştikten sonra grubunu Manchester United'ın önünde 3. sırada bitirdi ve yoluna Kupa 2'de devam etti. Bir sonraki turda Shakhtar Donetsk'i eledi ve son 16 turunda rakibi Avrupa Ligi canavarı Sevilla oldu. Bu turda tahmin edeceğiniz üzere Lille Avrupa Ligi'ne veda etti. 2006-2007 sezonuna geldiğimizde ekip kulüp tarihinin o zamana kadarki en yüksek başarısını gösterip Şampiyonlar Ligi son 16 turuna kalmayı başardı. Bu turdaki rakibi yine son zamanlarda karşılaştığı Manchester United oldu. Ancak rakibine kendi evinde 1-0 ve deplasmanda 0-0'lık skorlarla boyun eğdi. 3 sezonluk aranın ardından Rudi Garcia önderliğinde yeniden Avrupa'ya dönen Lille, UEFA Avrupa Ligi'nde grup aşamasında ikinci sırada tamamladıktan sonra son 32 turunda temsilcimiz Fenerbahçe ile eşleşmişti. Birçok Türk futbol severin ve Fenerbahçelilerin de Eden Hazard hayranlığı bu eşleşmeden sonra oluştu diyebiliriz. Bu turda Lille temsilcimiz Fenerbahçe'yi Fransa'da 2-1 ve Kadıköy'de 1-1'lik skorlarla eleyerek son 16 turuna yükseldi ve rakibi o dönemin sansasyonel kulübü Liverpool oldu. Lille bu turda elenerek turnuvaya veda etti. 2011-2012 sezonuna geldiğimizde Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Lille bir sezon önceki dublesiyle tehlike yaratması beklenen ekipler arasındaydı. Grup aşamasında Inter, CSKA Moskova ve temsilcimiz Trabzonspor'la eşleştiler ancak sürpriz bir şekilde grubu son sırada tamamladılar. Geride kalan sezonlarda ise 16-17 sezonunda Avrupa Ligi 3. ön eleme turunda Azerbaycan'da temsilcimiz Kabala'ya elendiler. Diğer sezonlarda ise bazen Avrupa Ligi'nde, bazen Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etti, bazense Avrupa'nın dışında kaldı.
Geçtiğimiz sezona baktığımızda Lig 1'de çıktığı 34 maçta 16 galibiyet, 11 beraberlik ve 7 mağlubiyetle kendine 4. sırada yer bulan Lille, Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynamaya hak kazandı. Avrupa serüveninde ise Konferans Ligi A grubunda Slovan Bratislava, Olimpia Ljubljana ve Klaksvik ile eşleşti. Grubunu lider tamamladıktan sonra son 16 turunda Sturm Graz'ı rahat bir şekilde geçmeyi başardı ve çeyrek finalde Unai Emery'nin Aston Villa'sına rakip oldu. Emiliano Martinez'in yıldızlaştığı ilk maçta rakibine 2-1 mağlup olan Lille, Fransa'daki ayakta ise gol perdesini Yusuf Yazıcı ile açmıştı. Benjamin Andre ile farkı 2'ye çıkaran Lille 87. dakikada Matty Cash'in golüne engel olamadı ve maç uzatmalara ardından penaltılara gitti. Penaltılarda ise rakibine elenerek Avrupa serüvenini noktaladı. Fransa Kupası'nda ise son 16 turunda Lyon'a elenen ekip geçtiğimiz sezon herhangi bir kupa başarısı gösteremedi. Takımın sezon boyu skor dağılımında Jonathan David 26 gol 7 asist, Kosovalı kanat oyuncusu Hegrova 12 gol 10 asist, Yusuf Yazıcı ise 12 gol 4 asist ve Angel Gomez ise 2 gol 10 asist ile ön plana çıkan oyuncular oldular. 57 yaşındaki Fransız teknik adam Bruno Genesio'nun çalıştırdığı ekibin kadro değeri 239,9 milyon euro olarak görülüyor. Geçtiğimiz yıllarda Ikone, Jonathan Bamba gibi oyuncuların ayrılmasıyla takımın skor yükünü artık Jonathan David yükleniyor. 24 yaşındaki Kanadalı şu an 50 milyon euro ile takımın en değerli oyuncusu konumunda bulunuyor. Ardından ise 25 milyon euroluk piyasa değerleriyle kaleci Şövalye'ye 10 numara pozisyonda oynayan Angel Gomez, Kosovalı sağ kanat Eden Hegrova geliyor. Gelenlere ve gidenlere göz attığımızda ise geçtiğimiz sezon 44 maçın 40'ında ilk 11 oynayan ve 3 gol atan 19 yaşındaki genç stoper Leny Yoro tam 62 milyon euroya Kırmızı Şeytanlara satıldı. Takıma yeni katılan oyuncular ise yine ileride parlaması beklenen ön libero Mukavyo oldu. Oyuncu 5 milyon euro bonservis bedeliyle Belçika Ligi ekiplerinden Mechelen'den transfer edildi. Bundan başka bedelsiz olarak geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını Trabzonspor'da geçiren Thomas Meunier ile Paris Saint-Germain'den Mbappe'nin kardeşi Ethan Mbappe'yi de kadrosuna kattı. Genellikle 4-2-3-1 dizilişiyle sahaya çıkan kulüp bazı maçlarda 4-3-3 sistemine dönebiliyor. Maçlarda rakibe ve oyuna göre de dizilişini değiştirebilen takımın kalesini 22 yaşındaki Fransız Lucas Chevalier ile beraber 36 yaşındaki İtalyan Vito Mannone koruyor. Dörtlü defansın sağ bekleri Thiago Santos ve Gabriel Gudmundsson iken sol tarafta İsmaili ve Fransız Diakite'ye emanet. Stoper mevkiinde Manchester United'da transfer olan Yoro ile iyi bir ikili olan Alexandro Ribeiro, Yoro'nun satılması ve eski Barcelonalı Samuel Umtiti'nin sakatlığı nedeniyle bu sezonki maçlarına Umtiti iyileşene kadar Portekizli Rafael Fernandez ile çıkıyor olacaklar. Ön libero mevkinde Benjamin Andre ve Nabil Bentaleb görev yapsa da ileride parlaması beklenen muhtemel bir diğer yeni transfer Mukavyo'nun yanı sıra diğer genç yetenek Eyüp Bouaddi'nin de sahada kendisini göstereceğini belirtebiliriz. Bentaleb'in kalp rahatsızlığı nedeniyle bu ikili bu sezon daha fazla görev alabilir. 10 numara mevkiinde Angel Gomez'in yanı sıra bazı maçlarda kanat oyuncusu Haraldsson görev yapıyor.
Bu durumda sol kanatta ise Gudmundsson'a görev veriliyor. Bazı maçlarda ise Angel Gomes, Nabil Bentaleb'in yokluğunda 8 numaraya çekilmişti. Lille'in oyununu biraz seyrettiyseniz aklınızda kalan ilk şey hızlı oyuncularının varlığı olmuştur. Kanatlar Lille'in oyun planında bir vazgeçilmez. Her daim kadrosunda dinamik ve hızlı kanat oyuncularının rollerini ise geçtiğimiz sezon ve bu sezon Kosovalı Eden Hegrova ve İzlandalı Haraldsson üstleniyor. Yedekte bekleyen diğer kanat oyuncuları Thiago Moraes ve Alan Virginius. Hücumun en ilerisinde ise 50 milyonluk Jonathan David yer alıyor. Brooklyn doğumlu David bu yıl Copa Amerika'da 6 maçta 2 gol atma başarısı gösterdi. Angel Gomez'in 8 numaraya çekilmesi durumunda Jonathan David 10 numara pozisyonuna da geçebiliyor. Geçtiğimiz sezon önemli bir katkı veren Yusuf Yazıcı'nın sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte kiralıktan dönen futbolculardan Muhammed Bayo hazırlık maçlarında Bruno Genesio'nun tercihi oldu. Kiralıktan dönen bir diğer oyuncu Alan Virginius'u da elde tutacaklar mı yoksa yeni bir forvet transferi gerçekleşecek mi? Hep birlikte ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Taktik yapısını incelersek genel olarak önde baskıyı seven bir oyun anlayışları var. Rakibin birinci bölgesinden itibaren öndeki üçlüsüyle birlikte sert bir baskı yapıp rakibin rahat oyun kurmasını engelliyorlar. Özellikle Jonathan David'in pres gücü ve süreyi hayli yüksek. Bu durum Oosterwolde ve Becao için sıkıntı oluşturabilir. Bu prese Benjamin Andrade de katılıyor. Rakipleri orta sahaya yaklaşırsa Bentaleb biraz daha geriye çekilip savunmayı beşliyorlar. Kanat oyuncuları Hegrova ve Haraldsson da defansif katkısı yüksek isimler. Dolayısıyla rakiplerine alan bırakmadıkları için uzun topa zorluyorlar ve topu tekrar rahat şekilde kazanıyorlar. Oyun kurulumuna geldiğimizde geriden oyun kurulumunda Bentaleb ya da Benjamin Andrade topun birinci bölgeden üçüncü bölgeye aktarımında önemli rol oynuyor. Hızlı kanat oyuncuları olduğu için ikinci bölgeden Bentaleb'in savunma arkasına uzun top denemeleri kanatları gol pozisyonuna sokabiliyor. Kaleci Şövalye'nin uzun topları da hücum oyuncularını gol pozisyonuna sokmada bir hayli etkili. Bir diğer alternatifleri ise öndeki kanat oyuncularını merkeze çekip beklere koridor yaratmak. Bek oyuncularından Thiago Santos ileri çıkarken İsmail'i geride bekliyor. Thiago Santos bulduğu koridoru son sürat geçip orta pozisyonuna hazırlanıyor. O sırada forvet arkasındaki oyuncu kim olursa ters kanattan gelen Haraldsson ve Bentaleb Andre ikilisinden birisi ceza sahasına koşu atıp gol pozisyonuna girebiliyor. Hızlı kontrataklarda tehlikeli olduklarını söylememize zaten gerek yok. Lille bir önceki turdaki rakibimiz Lugano'ya göre savunma disiplini daha ciddi olan bir takım. Alanı çok iyi kapatıyorlar. Orta sahada kaptıkları top ile öndeki üçlü adeta ok gibi fırlayıp ceza sahasına koşu atıyor. Bu da rakip takımlar için can sıkıcı pozisyonlar demek. Özellikle Oosterwolde ve Becao'nun savunmada çok dikkatli olması gerekir eğer oynarlarsa. Yan toplarda ve duran toplarda da etkili olduklarını söyleyebiliriz. Yine geçtiğimiz sezon attıkları 15 golü bu şekilde buldular. Özellikle kaptan Benjamin Andre kendisi yan toplardan 5 gol attı. 4 gol atan savunma oyuncusu Diakate ve Jonathan David'e dikkat etmek gerek. İşin savunma kısmına baktığımızda ise alan savunmasını tercih ettiklerini ve liberolardan birinin savunmaya çekilmesiyle beşli savunmaya döndüklerini görüyoruz. Top çevirme oyunu oynayan bir rakip için bu savunmayı açmak bir hayli zor. Ancak hızlı oyuncuların da varlığıyla kontratak oynayan rakiplerin Lille savunmasını açmaları oldukça muhtemel. Geçtiğimiz sezon Lille'in iç sahasında oynadığı Nice maçını buna örnek gösterebiliriz. Nice'in orta sahada kazandığı toplarla hızlı oyuncularını buluşturması ve kanat oyuncularının da son çizgiye inerek sert ortasında golleri bulduğunun altını çizelim. Bir diğer savunma zaafları ise sol bek İsmaili tarafından meydana geliyor. Topla çıkışı daha çok yapan bekin Thiago Santos olduğunu belirtmiştik. İsmail'in topla çıkmaya çalışırken veya yanlış pas tercihleriyle yaptığı top kaybı stoper oyuncularının yerlerini kaybetmesine ve rakip takımın gol pozisyonuna girmesine sebebiyet verebiliyor. Bunun örneğinde de geçtiğimiz sezon Lille'in deplasmanda oynadığı Monaco maçını örnek gösterebiliriz. Yani Mourinho'nun Lille karşısında hazır bir Maximin ile Ryan Kent'i kanatlarda kullanması gayet muhtemel. Tabii ki Osayi ve Ferdi'ye de Hegrova ve Haraldsson'a boş alan bırakmamaya dikkat etmeleri gerekiyor. Onlara karşı çok dikkatli bir şekilde oyun ortaya koymamız gerekiyor. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Lille'i elememiz mümkün mü? Fenerbahçe bir sonraki tura geçmeyi başarabilir mi? Videomuzu bu noktada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Yeni videolarda görüşünceye dek tüm temsilcilerimize başarılar dileyerek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.